Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda size çok önemli detayları vereceğim. Hazırsanız hemen başlayalım. Nazım ve Tarık bu bölümde her şeyi söyleyecek gibi geliyorlar. Ama bu sefer de söyleyemeyecek. Çünkü Nazım Nehir'in üzüldüğünü anladı ve bu üzücü olay daha fazla büyümesini istemeyecek. Eğer Nazım her şeyi anlatırsa dizi bitebilir. Reytingde iyi seviyelere az vakitte gelen Baraj dizisi uzun süreceği açıklandı. Eğer Nazım konuşursa izleyicilerin ilgisi kaçabilir ve dizi bitebilir. O yüzden Nazım ve Tarık arasındaki sır söylenmeden kalacak. Nazım'ın söylememesinin sebebi Nehir'in üzüldüğünü görünce daha fazla üzülmesini istemeyecek ve gerçeği saklayacak. Eğer Tarık söylemeye kalkışırsa bundan sonra Nazım ustayı istediğini yaptıramayabilir. Dahası yeni planlayacağı kaçış planı çabası başarısız olabilir. Sonra bir çaresini bulurum diye bu ikisi de şimdilik susacak. Nehir kendi işini söylemek için geliyor gibi yaptı ama söylemeyecek. Çünkü Nazım'ı kaybetmekten korkar. Nehir İstanbul'a dönmeyecek. Çünkü polisler her yerde Nehir'i arıyorlar. Nehir'in İstanbul'la bağlantısı kesilecek ve ne yapıp edip barajda kalmayı başaracak. Barajda işler kötüye gitmeye devam edecek. İbrahim abi olanlardan dolayı Nazım Usta'ya sorular sorup kafasını kurcalamaya devam edecek. Nazım Usta da tez zamanda işler yerine oturacağını söyleyip İbrahim abini rahatlatacak. Tarık ise kaçma çabalarını başlayacak. Önümüzdeki bölümlerde Tarık kaçamayacak. Muhtemelen ilerideki bölümlerde kaçma çabalarında bulunabilir. Sizin için bir kötü haberim var. Koronavirüs salgınından dolayı birçok dizilerle beraber Baraj dizisi de çekimlerini durdurdu. Gelecek 2 hafta dizi yayınlanmayacak. Beğendiyseniz likelamayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.